Hepinize merhabalar. Bu videoda size WhatsApp'ın yeni gelen harika bir özelliğini anlatacağım. WhatsApp 2.18.328 sürümünden itibaren çıkartmalar veya stickerlar dediğimiz bir özellik sundu. Öncelikle bu çıkartmalar veya stickerlar dediğimiz özelliğin ne olduğunu gösterelim. Arkadaşlar hemen WhatsApp'ımızı başlatalım. WhatsApp'ı başlattığımız zaman herhangi bir kişiyle sohbete başlayalım. Ben Abo ile sohbete başladım arkadaşlar. Arkadaşlar sohbet ekranını açtığınızda sol altta gülen kişi emojisi var. Hemen onu tıklıyoruz. Gülen kişi emojisini açtığımız zaman arkadaşlar en alt sırada arama çubuğu var. Yani mercek simgesi var. Ortada da 3 tane simge var. Gülen kişi, GIF ve onun hemen sağında 2.18.328 sürümünden itibaren arkadaşlar sticker dediğimiz, çıkartma dediğimiz bir simge belirdi. Kenarı kıvrılmış kağıt şeklinde. Şimdi bu kenarı kıvrılmış kağıda tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Gördüğünüz üzere başka bir ekran geldi. Arkadaşlar bu gelen ekran sticker ekranı veya çıkartma ekranı. Çıkartmalar belirli bir konuda özel resim paketleri diyebiliriz. Ben bunları tıklıyorum. Mesela neler var? Gördüğünüz üzere burada kahve fincanları var farklı şekillerde. Mesela bunlardan kalpli olanı Abo'ya gönderelim. Evet, gördüğünüz üzere kahve sticker'ını ya da çıkartmasını Abo'ya gönderdim. Bu özelliğin en güzel tarafı stickerları yani çıkartmaları kendinize has hale getirebilmeniz, yani kişiselleştirebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Şu an gördüğümüz ekranda gri olan kısmın sağ tarafında, yani mikrofon simgesinin hemen altında bir artı işareti var. Hemen artı işaretine tıklıyorum arkadaşlar. Burada çeşitli çıkartmalar var. Farklı farklı. Mesela copy dediği kahve fincanları, salty dediği işte değişik yüz emojileri, koma var. İşte bir ejderha üzerinden belirli stickerlar var, çıkartmalar var. Peki aradığınız şey burada yok. Kendinize özel stickerlar eklemek istiyorsunuz. Ekranı en yukarı çekiyorsunuz. Diyorsunuz ki daha fazla çıkartma indir. Sizi Android'in Play Store'una götürecek. Hemen tıkladık. Arkadaşlar burada aynı zamanda size harika bir Türkiye'ye has, Türkiye'ye özel bir sticker paketini de anlatacağım. Gördüğünüz gibi çeşitli stickerları getirdi. Hemen yukarı doğru çekiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yorumhanenin WA Sticker World paketi var. Bu dünyaya has, yani dünya şehirleri mesela ya da Dünyada yapılan sporlara dair çeşitli şeyleri bulabilirsiniz. Ben Türkiye'ye has olanı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada yorumhanenin WA Sticker Türkiye yazan kısmı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerinde bayrağımız var arkadaşlar. Tıkladık. Burası Türkiye'ye has stickerların bulunduğu, hazırlandığı bir paket. Bir sticker paketi. Arkadaşlar neler var? Siyasi partiler var, futbol simgeleri var, ülkemizdeki kulüplere ait veya ona benzer değişik şehirlerin simgeleri var vesaire vesaire. Yemekler var. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar, yükle diyoruz. Uygulamayı WA Sticker Türkiye'yi kuracak. Kurduktan sonrasında açacağız ve diyeceğiz ki bunu yükle ya da WhatsApp'a ekle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi WA Sticker Türkiye yüklendi. Hemen aç diyorum. Aç dediğimde arkadaşlar çeşitli sticker paketleri gelecek. Görelim. Evet, biraz zaman alabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi neler var? Bayraklar var, yemekler var, partiler var, takımlar var. Şehir simgeleri var, Atatürk simgeleri var. Onun dışında da genel olanlar, kediler, köpekler, Cadılar Bayramı vesaire vesaire diye devam ediyor. Peki arkadaşlar, ben neyi yüklemek istiyorum mesela? Futbol takımlarını yükleyeyim hemen. Bu futbol takımlarının hemen yanındaki artı işaretine basıyorum arkadaşlar. Takımlar çıkartma paketini WhatsApp'a yüklemek istiyor musunuz? Evet diyorum, ekle diyorum ve takımlar WhatsApp'a eklendi. Hemen WhatsApp uygulamamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi WhatsApp uygulamamıza geri döndük. Çıkartmalarım dedik. Gördüğünüz üzere takımlar geldi. Evet arkadaşlar. Çıkartma detaylarını görüyorsunuz. Çeşitli takımların simgeleri var. Şimdi ben aboya olan mesajlarıma geri döneyim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi çıkartma paketinde bayrak simgesi belirdi arkadaşlar. Hemen bayrak simgesini tıklıyorum arkadaşlar. Bir burada hemen alfabetik sırayla gönderelim. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ı gönderelim aboya. Arkadaşlar, çıkartmalar oldukça eğlenceli bir şey. Özellikle yorumhanenin 4-5 tane paketi var bu konuda. Hepinize tavsiye ediyoruz. Dünya paketi var, WhatsApp sticker paketi, Türkiye paketi var, spor paketi var, kıyafetler paketi var ve bilim paketi var arkadaşlar. Hepinizin ilgi alanlarına uygun paketler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve uygulamalarımızı da indirmeyi unutmayın.